Yüklenin, birlikte yüklenin, birlikte yüklenin. Ahmet'e. O da aynısını yaparsa bittik işte.
Hadi be! Bravo kanka ya.
Bravo, iyi bozdun pozisyonu. Selman hocam iyi misin? Faul varsa? İyi. Beyler birlikte yüklenin, bekleyin. Demleyin. Paslaşa paslaşa. Bomboş lan.
Bas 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 hadi. Heyecan yok.
Seytan bindir. Seytan bindir.
Ahmet.
Bravo. Şş. Bravo. Olsun, bravo. Bravo. Dene bak. Böyle böyle bile olacak. Bravo. Dene Erto böyle. Bravo. Boş boş.
Devam devam.
Sür sür kendin sür. Sen kendin sür biraz. Bindirin birlikte.
Top her zaman daha hızlı.
Ya orada şut çeksen daha iyi. Şut çek bari.
Geldi Selman geldi.
Dön dön.
Biri kalsın, Ahmet kal. Geldi arkandan. Murat boşa çıkar kendini. Hadi sık oğlum, sık oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım ya.
Bunları işte yapıyorsun ya.
Ya o nasıl pas kanka?
Lan o, o nasıl pas?
Ya o nasıl pas kanka? Öyle pas mı verilir ya?
Lan illa.
Sık kaleye sık şut çek daha iyi yani. Az önce Seytan attığında öyle kötü yani.
Sanki kimse pasa pas yapmıyor. Tamam bir şey olmaz beyler hadi ya.
E şut çekin işte bak. Ulaş vurdu giriyor işte. Şut çekin ya.
Lan oğlum herkes kaçırıyor.
Tamam şut çek, şut çek, şut çek de kaçır. Kalecinin eline top atıyor, kaleci dikiyor gol işte.
Tamam Ahmet'im tamam. Çizgi oyna. Oyna çizgi var ya. Hadi ya hadi bir kişi daha ya.
Ha.
Aa! Gol! Göz.
Ulan Hamsi tuttum seni.
Bir eksik kaldık geride ya. He? Çık kanka ben ileride oynamak istemiyorum ya.
yedi dakika var hadi yedi dakika var belli olmaz. Hadi bırakmayın.
Ya Berat. Arka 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 arka.
Bravo Ulaş. Sakin sakin.
Gel Selman.
Dön dön. Bak arkaya bak.
Sana diyorum. Söyledim bile. Yusuf koşuyor, niye bırakıyorsun koşmayı ya?
Hadi dön dön.
Oğlum koşuyor, niye bırakıyorsun ya?
Arkada.
Hadi beyler. beş dakika var daha. dört üç hadi. beş dakika var. altı dakika var hatta. altı dakika hadi. Aynı yere koşmayın. Aynı yere koşmayın. Bravo. Bravo Murat. Murat bravo. Yapma be oğlum. Yapma ya. Bravo Ertuğrul. Bravo Ertuğrul. Adamsın, gol daha yoksa.
Ön direkteyim.
Hadi beyler beş dakika var daha. Koşulara dikkat, koşulara dikkat, koşuyorlar. Bak dörde üçsünüz. Dörde üçsünüz. Hadi gelmiyorlar, dörde üçsünüz hadi. Ya vur vuram. Sık. Kaptırırsan gol yeriz. Bravo. Bir kişi sigorta kalsın, bir kişi sigorta kalsın. Sık oğlum. Olsun beyler, bravo. Geliyor, geliyor. Yardıma gidin, yardıma gidin. Sık oğlum. Kal bravo, bravo. Kaptırmayın, kaptırmayın sakın. Geliyor bir kişi. Koş. üç dakika var beyler, üç dakika var. Koşun.
Ya amına koyayım, bu nasıl bir şut amına koyayım ya. Ya tutsun bassın topa ya. Ben de. Bir kişi, bir kişi daha. Gel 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 vurayım. Hadi Ertuğ, iki dakika kaldı. Seyit bravo. Hadi oğlum yüklenin. Bırak. Tamam.
Ya Yusuf. Yiyeceğim şimdi.
Lan! Faul. Faul.
Dur dur fol fol tamam fol ya. Sıkıntı yok tamam. Abi amına koyayım düz vurdu ya.
Bravo Ulaş, bravo. Bravo.
Sen de dene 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 dene. Ben de. Dene oğlum. Vurdum vurabildiğim gibi.
Yok, yapacak bir şey yok ona. Daha yapamazsın bir şey.
Bitti mi bitmedi mi? Değil. Hadi hadi.
<laughs> İyi. Of! Bravo Erto.
Gel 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 gel.
Bravo. Geldi arkandan.
Ya sen oyna git.
Yok, bitti zaten. Niye çalmıyor la zil?
Evet. Bravo. Ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık kral.
Kusura bakma ya.
Ya sıkıntı yok can, canın sağ olsun. Bravo. Tamam hocam.
Ayağına sağlık ya.
Kral ayağına sağlık.
Ayağına sağlık. Kaç kaç?
altı kırk yedi mi?
altı dakika mı var?
altı buçuk kilometre koşmuşum.
Saatleri, saatleri değişelim ya.
Lan ne alakası var? Normalde üç buçuk yazıyor burada sürekli.
Öyle mi?
Amcık koşmuyor diye koşayım dedim.
Ya öyle.
Kanka Seyit nerede ya?
Eyvallah ayağına sağlık.
Seyit nerede kanka?
Hocam iyiydin ya. Yine vermedin bize maçı ha. Aldın yine maçı.
Kanka Seyit bana bir tane pas atmadı.
Kanka geçen hafta vurduğunuz kaleciyi çekiyor mu?
Çekiyor.
Geçen hafta vurduğunuz kaleciyi attınız.
O, kale, o kaleci o kaleci de iyi ama.
Fahrettin'e bu hafta geçemediniz. O kaleci de güzel, o kaleci de iyi ama o gün
Ama Fahrettin hocam bir başka. <laughs> Aynen.
Fahrettin'i geçemediler ama çok güzel bir maç oldu.
Ya biz güzel maç oldu.
Herkesi tebrik ediyorum.
Güzel maç oldu. Bayağı bir bir gitti.
Güzel gitti, güzel.
Bayağı bir bir gitti.
Bir şey yok değil mi ayağında?
Yok, hiçbir şey yok.
Ya şöyle şöyle
Güzel eldiven.
Sıkıntı yok.
Ama Seyit'in golü de kaydırdı.
Güzel sağlam herhalde. Ya o top ıslak. Bana maç boyu bir tane pasın yok.
Maç bayağı iyi.
Evet.
Ee, bizim kadro biraz şeydi ama. Farklıydı.
Aynen farklıydı.
Üç kişi farklıydı. Üç, üç kişiyle ilk defa oynuyoruz.
Aynen. Şey yoktu ya.
Çok anlaşamadık her
Diğer arkadaşlar o Mustafa falan da olsa daha farklı olurdu ya. Güzel olurdu.
Aynen. Ama güzel maçtı ya.
İyi oldu, iyi oldu.
Güzel.
Ayağına sağlık.
Aya senin de hocam. Top burada hocam sizin top burada.
Ayağına sağlık.
Kanka ayağına sağlık.
Güzel maçtı da.
Aynen. Sağlık olsun ya. İlk kez oynuyoruz birlikte. Olur bu kadar yani şey.
Bence de kimya yok.
Anlaşamadık. Aynen aynen. O işte tek ilk maçta olmaz zaten ya.
Yine paslıydı ya. Keyifli maçtı yani.
Yine bence de güzel maçtı.